Osmanlı İmparatorluğu'nun en kudretli olduğu dönemde 21 Mart 1522'de Büyük Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman ve onun büyük aşkı Hürrem Sultan'ın Süleymaniye Camisi'nde bir kız çocukları dünyaya gelir. Kudretli Türk Hakanı Sultan Süleyman kızının adını koyarken gece ve gündüzün eşitlendiği 21 Mart'ta doğduğu için Farsça anlamları güneş ve ay olan Mihrimah adını koymuştur kızına. Zaman su gibi akıp geçmiş ve Mihrimah Sultan 17 yaşına gelmiştir. Sultanın en gözde mimarı Büyük Usta Mimar Sinan, Mihrimah Sultan'a gizli bir aşkla bağlıdır. Ancak Sultan Süleyman kızını Diyarbakır valisi Rüstem Paşa ile evlendirir. Büyük Üstad Mimar Sinan derin bir aşkla bağlı olduğu Mihrimah'a kavuşamasa da kalbine gizlediği bu büyük aşkı sanatına yansıtacaktır. Padişahın emriyle İstanbul'un en güzel yerlerinden biri olan Üsküdar'a Mihrimah Sultan adına bir cami yapılması istenir kendisinden. Yapımına 1540 yılında başlanan cami 1548 yılında tamamlanır. Yapımı yaklaşık 8 yıl süren camiyi yaparken bir yandan da kendi yüreğine gizlediği aşkını tasvir ederek Mihrimah Sultan'ın kabarık eteklerini resmeder caminin çizimlerinde. Bahsi geçen bu cami iki minareli olup padişah fermanıyla yaptırılan bir eserdir. Fakat Mimar Sinan'ın söyleyecekleri bununla kalmayacaktır. Yapılan bu eserin ardından tam 14 sene geçmiştir. Kalbindeki aşk tüm tazeliğiyle durmaktadır. O güne kadar ilk defa padişah fermanı olmadan Edirne Kapı'da surların yakınına ve kimsenin ilgilenmediği ıssız, yalnız ancak İstanbul'un en yüksek tepesi olan bir yere kalbindeki aşkın büyüklüğünü haykırmak istercesine ikinci bir eser yapmaya koyulur Mimar Sinan.
Cami, Mihrimah Sultan'ın o duru, gösterişsiz ve bir o kadar asil güzelliğine istinaden son derece küçüktür ve sadece 38 metrelik bir minareye sahiptir. İncecik kubbesinin üzerindeki 161 pencere ile dünyada o güne değin bir başka benzeri olmayan kubbenin Mihrimah Sultan'ın iç güzelliğinin ne kadar berrak ve aydınlık olduğunu temsil eder. Cami içindeki sarkıklar ve minare kenarlarındaki upuzun işlemelerde Mihrimah Sultan'ın ayak topuklarına dökülen o güzel upuzun saçlarını tasvir etmiştir. Ancak Mimar Sinan'ın yalnızlığını simgelemesi açısından tek minareli olarak yapılmıştır bu cami. İki caminin de yapılış yerleri, güneşin doğuş ve batış yerleri dikkate alınarak özenle seçilmiştir. Ve camiyi en anlamlı kılan şey ise Büyük Usta Mimar Sinan'ın son detayında gizlidir. Mihrimah Sultan'ın doğum günü olan ve ona adını veren gündüz ve gecenin eşitlendiği 21 Mart akşamı Galata Kulesi'ne çıkıp iki caminin tam ortasından baktığınızda Edirnekapı Camii'nin tek minaresinin arkasından nar gibi kıpkırmızı güneş batarken Üsküdar'daki caminin iki minaresinin arasından ayın doğduğunu görürsünüz. Büyük usta Mimar Sinan, Mihrimah Sultan'ın adını böylece iki cami arasına sanatıyla yazarak adeta ölümsüzleştirmiştir.